Ben gazeteci ve sunucu Özlem Uçar.
Macide Zühre Ağırbaş, spiritüel danışman. Hoş geldiniz.
Efendim son bir ayda iki tutulma, bir dolunay, bir yeni ay yaşadık. Macide Hocam pek iç açıcı haberler vermedi ama dedik ki ne olur ne olmaz bu hayattır dedik. Umarız Macide Hocam yanılır dedik ama Macide Hocam yanılmadı dedikleri tek tek çıkıyor ve çıkmaya da devam ediyor. Dedi ki özellikle üstüne basa basa çocuklarınıza sahip çıkın dedi. Bakın bunu dedi, bunu dedi. Gene çok canımızı acıtan iki olay yaşadık. Maalesef çok üzülerek söylüyorum, Tekirdağ'da dokuz aylık bir bebeğe anne ve babası tarafından cinsel istismar uygulandı. Çok acı bir şey. Anne ve baba tutuklandı. Babanın bugün yani cenazesi bulundu. Cezaevinde intihar ettiği söyleniyor. Dönüyorum. Maalesef İstanbul Şişli'de altı yaşında Şirin kızımız kaybolmuştu. Ondan da acı haber geldi. Onun da cansız bedeni mezarlıkta bulundu. Keşke keyifli haberler verebilseydim ama veremiyorum maalesef. Ve geliyorum. Sakarya'da bir şahıs dört tane kız çocuğumuza cinsel istismarda bulunduğu Macide Hocam son bir aydır üstüne basa basa diyor ki lütfen çocuklarınıza sahip çıkın. Mümkünse bakkala dahi göndermeyin. Bir süre, çünkü bu ay çok tehlikeli. Macide Hocam birazdan anlatacak. Bu ay gerçekten de çok böyle birbirimize kol kanat germemiz, birbirimize bağlı olmamız gerekiyor. Macide Hocam bunlar bitmiyor. Çok iç karartıcı haberler veriyorum ama dediniz ki siyasi olaylar denge değiştirecek dediniz. Ve İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer tutuklandı biliyorsunuz. Dediniz ki siyasi eylemler olacak dediniz. Şu an Esenyurt, İstanbul Esenyurt'ta C H P'liler eylem yapıyor. Hatta polis de müdahale etti. Yani şu an orada da bir arbede yaşanıyor. Bununla bitti mi bitmedi biliyorsunuz. Yeni bir yasa çıkartıyor Sağlık Bakanlığı. Aile hekimleri artık nöbete kalacaklar ve baktıkları hasta kadar ücret alacaklar. O yüzden de aile hekimleri beş, altı, yedi Kasım'da greve gidiyorlar. Bu kısa bir not geçeyim dedim bunlara. Çünkü gerçekten de Macide Hocam'ın dedikleri keşke bu kadar birebir tutmasa ama maalesef maalesef çok acı bir şekilde dediklerinin hepsi çıkıyor. yirmi yedi yıllık bir gazeteci olarak ilk defa bu kadar iç karartıcı haberlere denk geliyorum. Macide Hocam ben e, sözü size bırakıyorum.
Dolunay, yeni ay, iki tutulma, bundan sonra bizi neler bekliyor?
Özlemcim, öncelikle şunu söyleyeyim. Bazen ben de Allah'ım bu bana gösterdiklerin ne olur çıkmasın diye dua ettiğim çok olaylar var. Çocuklar, bebekler benim için çok kıymetli, inanılmaz kıymetli. Evet, hayvanları da çok seviyorum. İşte bazı insanlar var hani hayvanlara çok öncelik veriyor, kimisi paraya önem veriyor. Benim için çocuklar çok kıymetli. Bu ezelden ebede böyle devam ediyor. Maalesef Akrep yeni ayı ile birlikte cinsel istismarların artacağını söyleyebilirim. Saldırganlıkların, işte sokaklarda rahat gezemeyeceklerinin, geç saatlerde işten ya da işte eğlenceden dönen kadın erkek fark etmiyor, kimsenin huzurlu olamayacağını söylemek zorundayım ki tedbirler alınsın. Sokakta gördüğümüz kadınlara tacizler, tecavüzler, saldırılar artabilir, kadın cinayetleri artabilir. Yeni akrep yeni ayı ile birlikte özellikle cinsel saldırıların artacağını söyleyebilirim. Çocuklarınızı koruyun diye avazım çıktığı kadar bağırasım geliyor. Bir süredir bunu söylüyorum. Bir süre daha bunları söylemek zorunda kalacağımı üzülerek sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü bu yeni ayların eğer bilinçli değilse, kendini kontrol yeteneği yoksa, birazcık ruhsal rahatsızlığı varsa hiç sorgusuz sualsiz, önünü düşünmeden, ardını düşünmeden bunları yapabilecek bir kapasiteye geleceklerini söylemek zorundayım. Hakikaten çok üzülüyorum. Çocuklarımızı sadece cinsel saldırılardan değil, akran zorbalıkları çok harekete geçecek okullarda. Biliyorsunuz ben bunu söyledikten sonra bir okulun spor salonunda bir öğrenci başka bir öğrenciyi bıçakladı. O bıçağı içeriye nasıl sokabiliyorsun? Ya da işte akran zorbalığına da çocuklarınızı koruyun derken her anlamda koruyun. Madde bağımlılığından koruyun, arkadaştan koruyun, cinsel saldırıdan koruyun. Bunu tek bir şekilde sınıflandırmak istemiyorum. Ama mutlaka korumaya alın, gözlemleyin çocuğunuza, mutlaka okul takibi, dışarıya çıktığı zaman takibini yapın, gerekirse siz getirin götürün. Benim özellikle söylediğim bir şey vardır. Ben ağlayacağıma çocuğum ağlasın. O ağlar susar, atlar geçer ama ben onu ağlatıyorsam, bir şey izin vermiyorsam orada koruma vardır. Parka gitmek istiyordur. Götürmeyin bir hafta on gün ya da siz refakat edin, salmayın çocuklarınızı sokağa.
Gidin bir saatinizi ayırın, gözünüzün önünden de çocuğunuzu ayırmayın. Bunu üzerine basa basa söylemek istiyorum. Onun dışında yine Kıbrıs'taki olay biliyorsunuz, hastanede mamaları alkolle yapmaları, çocuk kayıpları, yaşanan olaylar var. Bunlar birçok alanda olabilir. İlla sağlık alanında, tacizde, e, kazalara dikkat edin. Bu dönem karanlık, savaşçı, e, zarar verici bir söz etmiştim. Belki hatırlarsın Özlem. Dedim ki trafikte kavgalar kavgayla kalmayacak, kanla biter. Lütfen dikkatli olun. Kimseyle kavga etmeyin, kimseyle sataşmayın, tartışmayın. İşte bunlardan çocuklar da etkilenebilir, çocuklar da yara alabilir. Ama genel olarak Mars bir kere baskıcı, savaşçı, bazı kavuşumları var. Hala üzerimizde E, agresif bir enerji var Özlem. Hepimizin kendisini koruması gerekiyor.
Peki Macide Hocam, yani gerçekten de son bir ayı epeydir, epeyce sıkıntılı geçiriyoruz. Kendi adıma söyleyeyim, gerçekten de ben bu kadar üç, bir ayda bu kadar üçüncü sayfa haberini herhalde görmedim. İlk defa bu kadar bu kadar kötü olaylara denk geliyorum. Şunu söylemek istiyorum, bir de dolunay yeni ay dediniz. Bu ne kadar etkileri sürecek? Ne kadar bu karamsarlık içinde yaşayacağız veya bu döngü ne zaman kırılacak?
Ocak ayının sonuna kadar etkileri çok şiddetli devam etmekle birlikte on sekiz ayda toplamda kademeli olarak devam edecek. Bunun yanında çok sert olaylarla da karşılaşacağız. Dediğimiz gibi sokaklara dökülmeler, İşte belediye öyle yakında doktorların sokağa dökülmesi, meslek meslek söylemek istemiyorum ama sadece meslekler değil, işte hayvanseverler sokağa dökülecek, çocuklarla ilgili ya da savaşla ilgili, göçle ilgili büyük kavgalara hazır olmak lazım. Bu kavgaların içerisine girmek elbette doğru değil ama tepkilerin ortaya net bir şekilde konulacağı bir dönem bizi bekliyor.
Peki Macide Hocam dediniz ki geçtiğimiz haftaki yayınlarımızda siyasi hareketlilik olacak dediniz. Siyaset, siyasette dengeler değişecek dediniz. Biliyorsunuz İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı e, gözaltına alındı. Sonra tutuklandı. E, şu an biraz önce yayında söylediğim gibi e, Esenyurt'ta C H P'liler eylem yapıyor. C H P Genel Başkanı konuşma yaptı. İmamoğlu oraya destek için gitti. Macide Hocam, bundan sonra bu tutulmalarla, yeni aylarla birlikte siyasette bizi neler bekliyor?
Yine daha önce söylediğim gibi siyasi karışıklıklar devam edecek. Güç gösterileri partiler arasında restleşmeler olmakla birlikte Hiç umulmadık birleşmeler de söz konusu olacak. Daha önce tartışan, kavga eden, birbirini iten gruplar da bir birleşme içerisinde. Hani diyorum ya ben, doğru bildiklerimiz yanlış, yanlış bildiklerimiz doğru. Yer değişikliği yapacak. Siyasette de bu böyle olacak. Kısa süre önce söylediğim gibi siyasi alanda bazı olaylar başlayacak demiştim. Esenyurt sadece bir tanesi. Bunun arkasından gelecek ciddi olaylar da yine başka belediyelerde, başka kurumlarda, sadece belediyelikler olmayabilir, kaymakamlıklar, valilikler, askeri olaylar bizim gündemimizi on sekiz ay boyunca çok meşgul edecek diyebilirim. Bir kere bu sıkıntılı dönemde Amerika seçimleri var. Amerika seçimlerinin etkileri bizi fazlasıyla etkileyecek ülkelerden birisiyiz. Amerika'nın aldığı kararlar bizi doğrudan etkiliyor. Bu da siyasetimize de yansıyacak. Zaman içerisinde bunları bir bir yaşayacağız. Üzülerek söylüyorum ama her zaman iyi bir şey yaşamayacağız. Dalgalanmalar ve bizim doğru bildiğim çok insan karar değiştirecek. Hangi partiyi tutuyorsa, bakın buradan partilerden bahsetmiyorum. C H P'de olan yer değişikliği yapacak. M H P'de olan istifalarla yer değişikliği yapacak. AK Parti'de olanlar kendi içlerinde kaynayıp ne kadar sımsıkı dışarıya yansıtmak istemeseler de kopmalar olacak. Yani dengelerin tamamı değişecek. Bizim bildiğimiz portreler olmayacak diyebilirim.
Macide Hocam dediniz ki İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı tutuklanması bu daha bir olay dediniz. Bunun devamı gelecek dediniz. Peki başka belediyelere de kayyum atanacak mı?
Muhtemel beklediğim dört beş tane belediye ciddi sonuçlar alacak şekilde el değiştirecek diyebilirim. En az dört beş tane, fazlası da olabilir.
Peki Macide Hocam ilçe belediyeler mi yoksa e, büyük şehirler mi?
Muhtemelen ilçe belediyeler.
Evet. Yani anladığım kadarıyla da Ocağa kadar da bize böyle bir huzur yok. Maddi manevi yönde. Macide Hocam siyasi olaylar dedik, ölümler dedik. Maalesef e, trafik kazaları son bir haftada o kadar ciddi bir boyuta erişti ki yani ben bile sizden böyle <laughs> nasıl anlatayım bunu da toparlayamadım ama yani size sormadan artık adım atmamaya karar verdim. Onu da söyleyeyim. Bu arada e, yangınlar dediniz. Bu yangınlar yaşanacak dediniz. Orman yangınları mı, ev yangınları mı, tarihi binaların yangını nasıl yangınlar olacak? Gemi yangınları mı?
Yangınlardan bahsettiğim zaman D M'den bana yazan arkadaşlar oldu. Astrolojiyle de ilgilenen, artık bu kadar da değil, hani yangınlar, kış geldi, işte orman alanları yanmaz vesaire dediklerinde biliyorsunuz Denizli yangını çıktı.
Onun dışında bir gemi yangını söz konusu. Evdeki yangınlar zaten çok arttı. Kışın gelmesiyle birlikte odun sobası, kömür sobası yakan yerlerde bu riskler zaten daha çok. Ama gökyüzü diyor ki büyük yangın olaylarına da gebedir. Zaten bunu Denizli'de yaşadık ve dilerim, ben de istemiyorum kötü bir haber vereyim, hep iyi konuşalım. Bireysel olarak iyi yönlerimiz var ama toplumsal olarak bunlarla ilgili bunları da kaçınılmaz söylemek zorundayız. E, biter mi? Bence bitmez. Birkaç e, olay daha bekliyorum. Bunun dışında belki ilk defa söyleyeceğim bir şey var. E, maden ocaklarında göçükler meydana gelebilir. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Ee, özellikle biliyorsunuz Er, Erzincan'da e, yanılmıyorsam orada bir göçük meydana gelmişti ve çok kaybımız olmuştu. Buna benzer yine Soma'yı hiç söylemek istemiyorum. İşte gökyüzü aynı konumda şu anda. Yani orada yaşadığımız olaylarda gökyüzü aynı konumda. Madenlerle ilgili e, olaylar gündeme gelebilir. Sadece göçük anlamında söylemiyorum. İşte e, orman alanlarını altın aramak ya da işte kömür çıkarmak, altın çıkarmak için yine böyle bir yüz yüze mücadeleler görünüyor. Yani devlet ve halk arasında ya da asker, polis, göstericiler arasında bir yine madenlerle ilgili konuların gündeme geleceğini çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Bunlara da hazırlıklı olmak lazım. Yabancı uyruklu bir gemi biliyorsunuz yandı ve bir kişi vefat etti. Sularla ilgili olaylar demiştik. Sularla ilgili savaş gemileri karasulara gelebilir. Bunlarla ilgili haberler olabilir. Ya da büyük ticari gemilerin yaptığı yanlış taşımalar gün yüzüne çıkabilir, açıklamalar olabilir. Fırtına e, vesaire dünyanın her yerinde olan şeyler bunlar ama ben bizim ülkemizi ilgilendiren konuları sadece söylemek istiyorum. Bunlarla ilgili de çok haberler, karasularıyla ilgili örnek veriyorum. Yunanistan, e, Türkiye arasında hep böyle bir ada savaşı, bir ada konusu vardır. Gökyüzünde uçaklar eğitim amaçlı uçarken hani böyle bir köpek dalışı içerisinde olurlar. Bunlarla ilgili haberler de çok fazla bu ara duyabiliriz.
Vallahi Macide Hocam dediğim gibi umarım kazasız belasız bu tutulmaları, bu yeni ayları atlatırız da ocağı böyle sağlam bir Ocak ayında da sağlam bir şekilde maddi ve manevi zorluk yaşamadan kazalardan belalardan uzak bir şekilde Ocak ayını görürüz diyorum. Son olarak Macide Hocam şunu sormak istiyorum. İki büyük deprem demiştiniz, olacak dediniz ve gerçekten de e, özellikle Basında ve sosyal medyada çok ses getirdi. Bunu tekrar bir üzerini çizelim mi? altı ve üzeri dediniz. Tekrar bunu söyleyebilir miyiz? Çünkü bana da o kadar çok yazan oldu ki bölge soruyorlar. Tabii bölge veremeyiz. Böyle bir şey mümkün değil. Hocam o depremlerle ilgili söz sizde o zaman.
Bana da çok soran oldu. Bölge hem paylaşımların altına yazan olmuş hem D M'den çok soran olmuş. Özel olarak telefon açıp soranlar oldu. Deprem bölgesindeyiz arkadaşlar. Yani özellikle deprem bölgesindeyiz. Gökyüzü de depremi tetikleyici olunca gökyüzünde ne varsa yeryüzünde onu yaşıyoruz. Bunu inkar etmenin kimseye bir faydası yok ama tedbirli olmak amacıyla bunları paylaşıyoruz. Ege bölgesi deprem bölgesi, Marmara deprem bölgesi, İç Ege deprem bölgesi, Doğu Anadolu deprem bölgesi, Güneydoğu Anadolu deprem bölgesi. Hani bütün alanlarımızda hemen hemen büyük depremlerin beklendiği bir gerçek. Ben şunu anlatmak istiyorum. Kendi bireysel hayatlarınızı korumak, kurtarmak için dua edin. Benim hiç unutamayacağım bir görüntü var. Sayfamda, Instagram sayfamda isteyenler o görüntüyü bulabilirler. Bu son yaşadığımız büyük depremde yıkılan evlerden bir tanesi alt katta hiçbir şey yok. Her şey yıkılmış. İki tane direğin üstünde bir ev hiç bozulmadan duruyor. Şimdi mucizeler çok fazla olur. Sadaka verin. Depremlerden korunmak niyeti ile sadaka verin. Bir kere Zilzal suresi vardır. Depremlerle ilgili önemli surelerden birisidir. Bunu okuyun. Ayetel Kürsü okuyun. Mutlaka ama mutlaka sadaka verin, niyet edin. Sadakalar kurumlara verilmez. Bunu da söylemek istiyorum. Çok yanlış biliniyor. Kişiye verilir. Sadaka niyetiyle verilir. Kurumlara sadaka olmaz. Hayır olur, iyilik olur. Ama sadaka bambaşka bir şeydir. Hasta S M A'lı çocuklar var. Onlara verin. Birçok şeyden sizi korur. O cehennemi yaşasanız ateş size bulaşmaz. Bir zırh sizi korur. Kendi korumanızı, çoluğunuzun, çocuğunuzun, evinizin korunmasını mesela vefklerle büyük korumalar elde edebilirler. Evlerine vefk asabilirler. Büyük bir korumadır. Bunu söylemek istiyorum. Ama Türkiye'nin neresinde olursa olsun, hangi bölgede yaşandıysa bizim hepimizin canı yanacaktır. Kimseye zarar gelmeden dua edelim. Hep birlikte dualar birçok belayı, sadakalar birçok belayı karşılar. E, bakın iki seferdir atlatıyoruz. Altı ve altında gelişiyor. Ama daha büyük bir e, depremden de korunmak mümkün mü? Evet, mümkün.
Ama özellikle üzerine basa basa dediniz ki altı ve üzeri bir deprem Ankara'nın doğusunda dediniz.
Ankara'dan sonrası için, yani Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, buralarda beklediğim deprem var. Evet. Ama biz orada beklerken Ege'de, Ege Denizi'nde olabilir, Yunanistan olabilir, İzmir etkilenebilir. Bu çevrede depremin olması zaten muhtemel ama büyük beklediğim deprem, evet, Ankara'dan sonrası Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, bu bölgelerde Allah kayıpsız atlatmak nasip etsin. Benim en büyük dualarımdan biri budur.
Macide Hocam, umarım, umarım ya biz yanılalım. Felaketler yaşanmasın, biz yanılalım. Desinler ki ya bak yanıldı, bilemedi. Desinler ama felaketsiz bu ülke artık felaket kaldıramayacak. Bu insanlar artık başka bir felaketi kaldıramayacak. Çünkü psikolojik olarak da, maddi olarak da, manevi olarak da gerçekten de çok zor günler yaşadık. Umarım da yaşamayız. Peki Macide Hocam, yavaş yavaş programımızın sonuna geldik. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Depremlerden korkmasınlar, kendi bireysel tedbirlerini alsınlar ama lütfen çocuklarınızı çok koruyun. Bunu ısrarla hatırlatmak istiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.